Bunca lütufları ihsan eden Allah, bu eksikliğimizi de giderip kemale erme istikametinde bize bir adım daha attırabilir, attırsın. İkinci soru şu, geçmişte bazı otoritelerin ve bir kısım medyanın yanlış yönlendirilmesiyle zat-ı haliniz, evet ben bana kalsam zat-ı adi derim ama milletin hüsnü zannına da karışmam. Onlar o türlü deseler belki günaha da girerler. Hakkımda öyle bir yaklaşımda o da abartılı. Ve hizmetimiz adeta devletle milletle zıtlaşıyormuş, zararlıymış imajı empoze edilmeye çalışılmıştı. Bunu yapanların emelleri neydi? Bu emeller ne kadar muvaffak olabildiler? Muvaffakiyet biraz akıbet itibariyle ele alınması gerekli olan şey, bakın, konuşmada, sözleri değerlendirmede, sorulara cevap vermede ne müthiş sistemi var ki arkasından başladım hemen. Muvaffak olma meselesi biraz netice itibariyle olursa önemlidir. Onun için yine Hazreti Sahibi Şeriat tarafından bize öğretilen dualardan bir tanesinde Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire denir. Allah'ım bütün işlerimizde bizi akibetlerin en güzeliyle şereflendir, serfiraz kıl deniyor. Akibet önemlidir, netice önemlidir. Bu açıdan belli dönemde, zamanın belli dilimlerinde diyelim, birileri belki emellerine muvaffak oluyor gibi olmuşlardır. Mesela gücü sonuna kadar kullanmışlardır. Gücü kaba kuvveti öyle kullanmışlardır ki, o güç ve kaba kuvvet karşısında kendi hesaplarına bile halledecekleri problemleri halletmede akla, mantığa imkan vermemişlerdir. Nasıl olsa bastırdığımız zaman da bunları ezebiliyoruz demişler. Hele bir düşünelim, politika olarak, siyaset olarak akıl ve mantık muhassalasıyla bu problemleri nasıl çözeriz dememişlerdir. Gözlerini yumup düşündüklerinde hep kaba kuvvetler akla gelmiştir, zabıta kuvvetler akla gelmiştir. Dolayısıyla onların dünyasında akıl, mantık, muhakeme, varsa ferdi deha, yoksa içtimai deha hep kaba kuvvete yenik düşmüştür.
Ve bunlar kaba kuvvetin sarhoş, zaferyab insanlarıdır. Fakat yolda, akıbet önemlidir. Yolda şen şakrak yürümüşler. Yolda önlerine geleni ezip geçmişler. Yolda kime rastlamışlarsa onu sollamışlar. Yolda başkalarının hakkı hayat tanımamışlar. Yolda alemi pariya gibi görmüşler ama bütün bunların hepsi yolda cereyan etmiş. وَلَا عَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. Netice takvayı çok iyi değerlendiren, takva dairesi içinde yaşayan, şeriatı fıtriyenin prensiplerini çok iyi değerlendiren ve aynı zamanda Allah'la münasebetine de çok dikkat eden insanlara aittir. Bu açıdan ben şahsen bugün ulaştığımız nokta itibariyle diyorum ki 300 seneden, 400 seneden beri birileri dinle, diyanette, dindarla uğraşıyorlar. Neye yaradı ki? Birileri 150 seneden beri bu ülkede dindarla, diyanetle uğraşıyor. Neye yaradı ki? Birileri 80 seneden beri, onların hesabına diyorum, 80 seneden beri amansızca, hatta bu dönem itibariyle imansızca da diyebiliriz, dinle, diyanetle, ashab-ı diyanetle uğraşıyorlar. Neye yaradı ki? Değişik hayat üniteleri nazarı itibara alındığı zaman, bazı hayat ünitelerinde, bazı birimlerde 80 sene evvel bir başka asra adımımızı atarken zannediyorum falan müessesede filan müessesede bugün olduğu kadar <laughs> tepeden tırnağa Allah'a inanmış, nar-ı beyza bu kadar inanmış insan yoktu. Mübalağa etmiyorum. Hatta diyebilirim, mülkiyede bu kadar inanmış insan yoktu. Müsaade ederseniz diyebilirim, adliyede bu kadar inanmış insan yoktu. Müsaade ederseniz diyebilirim, hayati, dinamik bir kısım müesseselerde bu kadar inanmış insan yoktu. Sadece o başın mahirane işi dağıtmadan, perdeyi yırtmadan meseleyi ayakta tutmaya çalışma cehdi ve gayreti vardı. Bir enkaz ayakta tutuluyordu. Bırakılınca hemen çökebilecek bir enkaz ayakta tutuluyordu. Ki Akif bir gün şöyle diyecektir: ne çirkin yüzleri örtermiş meğer o incecik perde. Vefa yok, ahde hürmet hiç, emanet lafzı bir medlul, yalan raiç, hıyanet mültezem, her yak meçhul. Ne tüyler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş, ne din kalmış ne iman, din harap, iman serap olmuş. O muhteşem gemi yine onun tabiridir. Öyle bir sarsılıyor ki, bu birdenbire olmamıştı. Tıpkı birkaç asırlık çınar gibi, içten karbonlaşa karbonlaşa sadece dış cidarları kalmıştı. Ve bir muhalif rüzgarla devrildi bu.
Ama şimdiye gelince, şimdi yeniden bir dirilme var Allah'ın inayetiyle. Yanıltmazsınız inşallah beni. Bakın bir şey söyleyeceğim. Ümidimi söyleyeceğim. Bizden evvelkilerin ve bu bezmi, bu altın bezmi açan, başlatan insanın ufku açısından söyleyeceğim. Zannediyorum öyle küçük bir şeyle, korkutmayla bırakıp gitme şöyle dursun, günümüzde bu işe sahip çıkan, sizlerden başlayarak, bu delikanlılardan herhangi birini alsalar, kütüğün üstüne koysalar, tırnak tırnak bütün etlerini doğrasalar, zannım o, ümidim o ki bağlandıkları şeyden zerre kadar vazgeçiremezler. Oysa ki bir dönemde çok çabuk o dönemin entelijansiyasının başı dönmüş, bakışı bulanmış ve dalalet ceryanları karşısında pes etmişlerdi. Bu açıdan diyorum ki ben, niye yaradı ki onlar hesabını? Bunca oyalandılar, bunca uğraştılar. Bu sene gayri resmi bir kısım tespitlere göre Türk insanı büyük küçük bütün şehirlerde oruç tutanıyla %90'a ulaştı. Bunlar sağlam, sıhhatli tespitler. Teravih namazı kılanıyla 80, %80, 85'lere ulaştı. Çoğu mektepler itibarıyla namaz kılan, teravih kılan, oruç tutan insan sayısı %75-80'lere ulaştı. Şimdi hakkımız değil mi diyelim? Neye yaradı ki beyhude? İş döndü, dolaştı, geldi yine kendi tabiatıyla buluştu. Ve milletimiz dünyadaki dine yönelişten çok geniş çapta nasibini aldı. Ve daha nasibini alacak. Ayrılıp gidenler pişmanlıklarla geriye dönecekler. Kendi değerlerine dönecekler. Bu açıdan hani onlar muvaffak olmuş muydu? Emellerinden muvaffak soru dağıttım ben, dağıtan bir insanım. Emellerinden muvaffak olmuşlar mıydı, olmamışlar mıydı? Ben ona farklı bir yaklaşımla, yolda belki çelme takmışlardı. Belki yer yer yüzüstü düşürmüşlerdi. Yakın takip doğru. Amansız ve imansız insanların takibi doğru. Çok defa tekrar ettiğim gibi sefillerdeki Şaki'nin takibi gibi doğru.
Ayrıldığınız evinizden uğrayacağınız ışık evinize kadar yolda yolunuz takipte geçtiği doğru. Okuduğunuz yerde takibe uğradığınız doğru. Devlet memuriyetine intisabınızda yakın takibe alındığınız doğru. Dosyalara işlendiğiniz doğru. Ve bugün disketleri işleme mevzuunda malzeme olma haline getirildiğiniz doğru. Bütün bunlar doğru ama fakat burada bütün bu doğruları bir yana itebilecek, hatta onları yalan gibi bir tarafa itebilecek, gerçek doğru şudur: Allah inayetiyle tecelli etti. İsterseniz Tevrat'ın başındaki ayetlerden biri gibi ki Michelangelo azizlerin resimlerini yap dendiği zaman bir gün güneşin doğuşunu, tülüğünü seyrederken Tevrat'ın başındaki bu ayeti hatırlar. Allah ışığa var ol dedi, ışık var oldu. Allah bir kere daha ışığa var ol dedi ve ışık var oldu. Neye yaradı ki? Neye yaradı ki bunca insanı bunca zaman meşgul etmek? Bu işin bir yanı. Diğer yanı şu. Niye takip ediyorlar? Yok, niye takip etmiyorlarının oturup görüşmesini yapmamız, münakaşasını yapmamız lazım. Niye takip etmesinler ki? Şeytanı temsil eden, Adem'i temsil edeni niye takip etmesin ki? Bu mesele Mefisto Faust hikayesi gökte başlamış bir oyun. Ve bu senaryo bitmemiştir. Goethe şaheserinde bu meseleyi bağlarken der ki, bu oyun henüz bitmedi yani. Kim galip belli değil. İnsanın şeytanla mücadelesi, küfrün imanla mücadelesi Hazreti Adem'le başlamış, kıyamete kadar da devam edecek. Ruhlarında bulunan cibilli küfür duygusunun sevkiyle bu zavallılar belli bir insiyak yaşamış, inanan insanlara düşmanlık duymuşlardır. Takip budur. Yoksa hangi müminin kafir bile olsa kime ne zararı olmuştur? Dövdüler, elsiz davrandık. Sövdüler, dilsiz davranıldı. 50.000 defa kırdılar, kimse gönül koymadı. Ellerini açtılar, dua dua yalvardılar. Teline ve bedduaya amin demediler. Kimseden alıp verecekleri bir şey yoktu ama fakat ruhlarında bir şey vardı, küfür vardı. Ve küfrün gereğini yapıyorlardı.
Dıştaki bir kısım küfür temsilcilerine alet olma vardı bu ülkede. Ne sadece içimizdekiler suçlanmalı ne de dıştakiler. Onlara alet olacak insanlar vardı. O onları kendi hesaplarına kullanan insanlar vardı. Yıllarca bu ülkede ülkenin evlatlarını 3. sınıf, 4. sınıf insan gibi gördüler. Ülkenin balını, kaymağını yediler. Ülkenin gerçek evladını da her türlü haktan, hürriyetten mahrum ettiler. Fakat el hakku ya'lu ve la yu'la aleyh fehvasınca bütün bunlar Müslümanların tedenni sebeplerinin anlatıldığı yerde son madde olarak ifade edildiği gibi Müslümanların kendi davaları adına bilenmesine vesile oldu. O saykıllanma tabirini kullanıyor. Müslümanlar cilalandılar, bilendiler, keskinleştiler. Daha bir yürekten kendilerine ait meselelere sahip çıktılar. Ve dolayısıyla da Cenab-ı Hak işte bugünlere getirdi. Allah sizi öyle günlere getirdi ki siz devletin yaptığı işlerin önünde ve üstünde işler yapıyorsunuz. Ve gün geldi, bu hayırlı işler nihayet Rabbim sizin devletinize de anlattı. Artık Asya'da okul açıyorsunuz, yurt açıyorsunuz, pansiyon açıyorsunuz. Anadolu insanı açıyor. Kimler açtılar, ne kadar insan açtı, ne kadar okul açtılar. Bizim bu mevzudaki dehlimiz arkadaşlarımızla beraber sadece teşvikten ibarettir. Aynı duygu, aynı düşünceyi paylaştığımız insanlara elinden sadece şöyle böyle söyleme gelen, onu da yüzüne gözüne bulaştıran insanlar olarak üzerine aldığı vazifeyi çok güzel yerine getiren arkadaşlarımız dünya kadar okul açtılar. Ve bir dönemde bu okullar gammazlandı. Bu okullar aleyhinde de yazdılar, çizdiler. Ama gördüğünüz gibi şimdi büyük ölçüde hem medya, yazılı basınıyla, televizyonuyla, radyosuyla hem de ricali devlet artık diyorlar ki oradaki okullar bizim şerefimizle, onurumuzla, itibarımızla bütünleşmiştir. Onları orada yalnız zannedemezsiniz diyorlar. İş döndü, dolaştı. Bizim arzu ettiğimiz de buydu. Bizim herhangi bir kavgamız yok. Eğitimde, talimde, terbiyede seviye ve ülkemizin, ülke insanımızın kardeş ülkelerle diyaloğunu sağlama ve gelecekteki büyük lobilerin temelini atma. Bu sorumluluğumuz, mesuliyetimiz. Bunda civan mertlik yoktur. Bunu yapmadığımız zaman davamıza ihanet etmiş sayılırız. Bu gelecek nesillerden bize bir emanet.
Geçmiş nesillerden de üzerimize yüklenmiş bir sorumluluktur, bir mesuliyettir. O sorumluluk, o mesuliyeti yerine getirecek ve bu emaneti geleceğin altın nesillerine tevdi edeceğiz. Ama bugün buna şimdi herkes sahip. Dünyanın dört bir yanında dost sahip, düşman sahip, herkes sahip. Ve gelecekte ben bu meselenin daha bir alaka uyaracağına inanıyorum. Türkiye'de geziyor gibi Asya'da gezeceksiniz. Bu bana nasip olur olmaz hiç önemli değil. Geziyor gibi gezeceksiniz. Her yerde kendi sesinizi, soluğunuzu, her yerde kendi renklerinizin dalgalandığını göreceksiniz. Her yerde kendi insanınıza karşı karşıya geleceksiniz. Ve Türkiye'nin bazen o belgesellerde güllerin, çiçeklerin büyümelerini hani çekim ona göre yapıyor, sonra hızlandırıyor, sonra veriyorlar. İşte öyle hızlandırılmış çekimler içinde büyüdüğünü göreceksiniz. Ülkenin, insanımızın, bizim duygularımızın, dünyada bizim düşüncelerimizin, mefkurelerimizin okullarla, üniversitelerle büyüdüğünü göreceksiniz. Ve daha bir büyüdüğünü. Bugünlere dün bir rüya nazarıyla bakılıyordu. Ben biliyorum ki Allah bu rüyayı sizlerde gerçekleştirecektir diyordu. O rüyalar bugün gerçekleşti. O bahar hediyeleri elde birer buket halinde o mezarın etrafında pervaz ediliyor. Taze, taze bahar hediyeleri gençlerle, gençlerin elleriyle sunuluyor. Geleceğe matuf görülen rüyalar da gelecekte gerçekleşecektir Allah'ın inayet ve keremiyle inşallah. Sizin bu düz yolda yürümenize mani olmak isteyenler, bugüne kadar yollarda size çelme takanlar, yoldaki durumu itibariyle emellerine muvaffak olma sözüyle soru sorulmuştu. Muvaffak olmuş gibi görünenler, vel akibetü lil muttakin kutbu itibariyle yaptıkları şeylerin çok kötü olduğunu anlayacak, ettiklerine nadim olacak, pişman olacak, ellerini dizlerine vurup ağlayacaklar. Allah onları da affetsin. Mahkeme mahkeme sürgüne gönderenlere, sokaklarda takibe alanlara, eziyet edenlere, hapishanelerde yer hazırlayanlara hakkımı helal ettim demiş. Hakkımı helal ettim demiş. Eğer ona karşı sadık, vade vefada sadık kimseler isek şayet hakkımızı helal ettik diyoruz.
Şu kadar konuşma bile yakışıksızdı. Bu kadarcık olsun onların ettiklerinden bahsetmek onlara yakışırdı ama Kur'an'ın talebelerine yakışmazdı. Diyaloğa açıldığımız böyle bir dönemde saksan sesinden ibaret olan bu türlü şeylerden bahsetmek münasip düşmedi ama bazı meseleler zıtlarının şiddeti ölçüsünde daha bir parlak zuhur ediyor. Bu açıdan ve isterseniz doğruyu kendi kalıpları içinde eda edememe aczinden dolayı ben öyle bir yola girdim, tevessül ettim. Yanlış edada, yanlış icrada bulundum. Rabbim affetsin, siz de bağışlayın.